It's not worth talking about these matters. Bu konular hakkında konuşmaya değmez. Ama hangi konular hakkında konuşmaya değmez? Bir sıfat olan sözcük aramamız gerekiyor. Matter sözcüğünü niteleyen. Let's talk about more important subjects. Hadi daha önemli konular hakkında konuşalım. Slight, az, biraz, hafif anlamda. Trivial, önemsiz, ufak. Neat, düzenli, tertipli. Shabby, yıpranmış, eski. Buna göre doğru cevabımız trivial. Önemsiz konular hakkında konuşmaya değmez. Hadi daha önemli konular hakkında konuşalım. Bu soruda yine ismi niteleyen bir adjective, yani sıfat olan sözcüğe ihtiyacımız var. Check sözcüğü, kontrol. Sınavda bir kontrol yaptı ama nasıl bir kontrol yaptı? Ve testi bitirdiğinde kağıdını öğretmene teslim etti. Seçenekimiz thorough, baştan aşağı, tüm, kapsamlı anlamda. Shabby, yıpranmış. Trivial, önemsiz, ufak. Stiff, katı, sert anlamda. Buna göre A seçeneği thorough, baştan aşağı bir kontrol yaptı sınavda ve testi bitirdiğinde kağıdı öğretmene teslim etti. Bu akşam we will be able to see one of the best of the moon. Ayın nelerinden en iyi olanlarından birini görebileceğiz bu akşam. Misfortune, talihsizlik, şanssızlık. Outbreak, aniden ortaya çıkma. Phase, etap, evre, aşama. Declines, düşüş, azalma. Bu anlamlara göre ayın en iyi evrelerinden birini bu akşam görebileceğiz. Yani C seçeneği phases, the phases of the moon, ayın evreleri. Boşluğa gelmesi gereken sözcük yine bir isim olacak. Noun olan bir sözcük. Başında bir article olduğu için she has lost her wedding ring demesi düğün yüzüğünü kaybetti. Düğün yüzüğünü kaybetmek nasıl bir durum? Base, temel, impact, etki, darbe, clash, kavga, misfortune, talihsizlik. Dolayısıyla yüzüğü kaybetmek talihsiz bir durum. Ne talihsizlik? Düğün yüzüğünü kaybetti. Misfortune, doğru cevap. Şanssızlık, talihsizlik anlamında. Boşluğa gelmesi gerekecek olan sözcük appearance sözcüğünü niteleyen bir sıfat olmalı. Adjective formunda bir sözcük.
The appearance of the old building. Eski binanın nasıl görüntüsü is going to be changed, değiştirilecek by the local municipality, yerel yönetim tarafından. Seçeneklerimiz shabby, yıpranmış, thorough, kapsamlı, baştan aşağı, stiff, katı, sert, regular, düzenli. Buna göre eski binanın yıpranmış görüntüsü yerel yönetim tarafından değiştirilecek. Cevabımız A seçeneği, shabby. She is very famous for being neat in the house. Evde çok düzenli olmakla bilinir. Ancak in cooking, yemek pişirmede she is poor. Oldukça kötü diyeceğiz. Ama oraya gelecek olan sözcük poor sözcüğünü niteleyen bir zarf olmalı. Adverb formunda. Seçeneklerimiz comparatively, nispeten, oddly, garip bir şekilde, fortunately, neyse ki, admiringly, hayranlıkla. Dolayısıyla poor sözcüğünü niteleyen comparatively bir karşılaştırma var burada. Evde tertipli olması ve yemek pişirmedeki durumu karşılaştırmış. Dolayısıyla yemek pişirmede nispeten daha kötü. Bu cümlede bir fiil isteniyor. Even though he famous band Beatles, ünlü müzik grubu Beatles'ı ne yapmasına rağmen he doesn't know even one of their songs by heart. Onların şarkılarından birini bile ezbere bilmiyor. Faint, bayılmak. Decline, reddetmek veya düşmek, azalmak. Admire, beğenmek, hayran olmak. Base, dayanmak, dayandırmak. Even though ifadesi zıtlık anlattığı için ikinci cümle şarkılarından birisini bile ezbere bilmemesi olumsuz bir ifade. O zaman biz olumlu bir ifade aramamız gerekiyor. Dolayısıyla beğenmek sözcüğü admire. Even though he admires the famous band Beatles, he doesn't know even one of their songs by heart. After eating too much dessert. Çok fazla tatlı yedikten sonra ne oldu? Seçeneklerimiz yine fiillerden oluşuyor. A seçeneği bayılmak, faint. Admire, beğenmek, hayran olmak. Compare, karşılaştırmak, kıyaslamak. Decline, reddetmek ya da düşmek, azalmak. Dolayısıyla çok fazla tatlı yedikten sonra bayıldı ifadesi, yani fainted doğru cevap.
Can you count? Sayabilir misin? Can you count the numbers up to 15? 15'e kadar sayıları sayabilir misin? Ama hangi sayıları? Number sözcüğünü niteleyen bir sıfat, adjective'e ihtiyacımız var. Odd, garip, tuhaf demek. Neat, düzenli, tertipli. Slight, hafif, az, biraz. Obscure, belirsiz. Ancak bu sözcüklerin verilen anlamları hiçbirisi cümlede number sözcüğünü nitelemeye uygun değil. Ancak odd sözcüğü aynı zamanda tek sayılar anlamına gelir. Çift sayılar anlamında da even numbers kullanılır. Dolayısıyla burada numbers'dan bahsettiğimiz için cevabımız odd. 15'e kadar tek sayıları sayabilir misin anlamında. Cümledeki boşluğumuz of'tan önce gelmiş. Dolayısıyla bir isim istiyor. Başında article olması bir kopya. Savaşın nesi? Orta Doğu'daki savaşın nesi? Dünyayı bir sona getirecek. Addition, ek, ekleme. Phase, etap, evre, aşama. Coincidence, rastlantı, tesadüf. Outbreak, aniden ortaya çıkma. Herhangi bir şeyin başlaması, patlak vermesi. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği outbreak, Orta Doğu'da aniden bir savaşın ortaya çıkması dünyayı bir sona getirecek. The unexpected, beklenmeyen ne? In the oil prices, petrol fiyatlarındaki beklenmeyen ne? Surprised all the car owners, tüm araba sahiplerini şaşırttı. İsim olan bir sözcük arıyoruz. Petrol fiyatlarındaki beklenmeyen ne olabilir? Clash, kavga olamaz. Loyalty, bağlılık, sadakat olamaz. Decline, düşüş, azalma, fiyatlarda azalma olabilir ki doğru cevabımız. Disappearance, kaybolma, yok olma. Dolayısıyla decline sözcüğü beklenmedik düşüş, petrol fiyatlarındaki beklenmedik düşüş tüm araba sahiplerini şaşırttı. Decline aynı zamanda reddetmek anlamına da gelir. İki anlamı var. Yine bir şaşırma, hayret belirtisi. Two old friends came across in Istanbul where 12 million people live. İki eski arkadaş 20 milyon insanın yaşadığı İstanbul'da karşılaştı. Bir şaşkınlık ifadesi arayacağız. Dolayısıyla misfortune, talihsizlik ama negatif bir sözcük.
20 milyonluk İstanbul'da iki kişinin karşılaşması biraz olumlu bir durum. Coincidence, rastlantı, tesadüf ki aradığımız sözcük. Impact, etki, darbe. Phase, etap, evre, aşama. Dolayısıyla what a coincidence, ne tesadüf. İki eski arkadaş 20 milyon insanın yaşadığı İstanbul'da karşılaştı. The discovery of a new vaccine against AIDS. AIDS'e karşı yeni bir aşının keşfi ne yaratabilir? May create on a lot of people. Birçok insan üzerinde ne yaratabilir? Impact, etki, darbe ki doğru cevabımız bu. Birçok insan üzerinde etki, darbe yaratabilir. Diğer seçeneklerimiz base, temel, obscurity, belirsizlik, decline, reddetme ya da düşüş, azalma anlamında. Since the definition of the word, sözcüğün tanımı ne olduğundan dolayı the students understand nothing, öğrenciler hiçbir şey anlamıyor. Negatif bir sözcük aramamız gerekiyor. Olumsuz anlam içeren. Seçenekteki adjective, sıfat olan sözcüklerden obscure, belirsiz, trivial, önemsiz, ufak, thorough, baştan aşağı tüm, stiff, katı, sert. Bir sözcüğün anlamı obscure, belirsiz olduğundan dolayı öğrenciler hiçbir şey anlamıyor. Obscure, unclear, belirsiz anlamında. There was a current in the river after the torrential rain. Yoğun yağmurun ardından nehirde bir akıntı var ama nasıl bir akıntı? Yine current sözcüğünü niteleyen bir sıfat, adjective olan sözcüğe ihtiyacımız var. Obscure, belirsiz bir akıntı diyemeyiz. Dolayısıyla bu olmaz. Stiff, katı, sert bir akıntı düşünülebilir. Neat, tertipli, düzenli bir akıntı demeyiz. Basic, temel. Dolayısıyla katı, sert, stiff current. Katı, çok sert bir akıntı. Bu cümlede yine difference sözcüğünü niteleyen bir sıfata ihtiyacımız var. Adjective olan bir sözcüğe. Fenerbahçe ve Galatasaray arasındaki fark. Bir fark var ama nasıl bir fark var? Ancak maalesef Galatasaray maçı kazandı. Slight, az, biraz. Ki dolayısıyla doğru cevabımız bu. Fenerbahçe ve Galatasaray arasında biraz fark var. Ama maalesef Galatasaray maçı kazandı. Aralarında çok fazla fark yok anlamında. Obscure, belirsiz, shabby, yıpranmış, neat, düzenli, tertipli anlamında.
Evet, boşluğa gelecek sözcüğün ne anlama geldiğini söylüyor cümlemiz. Tidy anlamına gelir. Yani derli toplu, düzenli anlamına gelen sözcük. Seçeneklerimizde doğru cevabımız neat. Derli toplu, düzenli anlamda. Base, dayanmak. Shabby, yıpranmış. Add, eklemek, toplamak anlamında. Neat, tertipli, düzenli. Onlar arasındaki neyden dolayı they don't talk with each other. Birbirleriyle konuşmazlar. Yine olumsuz bir anlam içeren sözcük bekliyoruz. Addition, ek, ilave, clash, kavga, phase, etap, evre, aşama, comparison, karşılaştırma. Dolayısıyla olumsuz anlam içeren clash sözcüğü doğru cevabımız. Onlar arasındaki kavgadan dolayı birbirleriyle konuşmuyorlar. Why don't you a bit more salt into the soup? Çorbaya neden biraz daha tuz? Evet, bir fiil arıyoruz. Çorbaya neden biraz daha tuz atmıyorsun, eklemiyorsun, koymuyorsun şeklinde. Buna en yakın anlamı veren seçeneğimiz C seçeneği, add, eklemek, toplamak. Diğer sözcüklerimiz anlamca uygun değil. Grammar knowledge, gramer bilgisi, forms of a language, bir dilin nesini oluşturur? Dil bilgisi bir dilin temelini oluşturur. A seçeneği temel. Clash kavga, impact darbe, etki, phase etap, evre, aşama anlamında. Dolayısıyla base temel. The base of a language, bir dilin temeli.